Merhaba arkadaşlar. Az önce aldığım, biraz indirimli bulduğum diyebilirim. O sebeple hemen şimdi çekmek istedim. Bu boyun ve dekolte kremi. İnternetteki yorumları bayağı iyiydi. Ben de hemen kullanmak istedim. O yüzden aldım. seksen gram diyor. Çok da küçük değil gibi geldi. O yüzden değerlendirmek istedim. Bu da şurup. Vücut diyor ama ben hem yüzüme kullanacağım hem vücuduma. Çünkü bu markaya güveniyorum. Ve kokusu muhteşem arkadaşlar. Bu da e, sıkılaştırıcı vücut kremi. E, el ve vücut diye geçiyor galiba ama ben bunu yüzüme de kullanacağım. Bakalım sizinle de sonuçları paylaşacağım.